Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok pratik bir poğaça tarifi vereceğim. Öncelikle yüz yirmi beş gram kadar erittiğimiz margarinin içine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki yumurta, birinin sarısı poğaçaların üzerine ayrılacak. Eklediğimiz bütün sıvıları biraz karıştıralım. bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı şeker ve üç buçuk su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Kaşık yardımıyla karıştıralım. Elimizi şu anlık kirletmeye gerek yok. Unun devamını kontrollü bir şekilde eklemeye devam ediyoruz. iki paket kabartma tozunu ekleyip karıştıralım. Elimizle yoğurma aşamasına geçebiliriz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Sakın fazla un koyup çok fazla sertleştirmeyin hamurunuzu. Yıkayıp kuruttuğumuz yarım demet maydanozu ince ince bir şekilde doğrayalım. Doğradığımız dereotunu hamurun içine döküp hamuru toparlayalım. Hamurdan küçük bir parça alıp elimizle yuvarlayalım ve bu boyutlarda açalım. İçine isterseniz lor peyniri ya da elinizin altında hangi peynir varsa kullanabilirsiniz. Eğer peynirinizin tuzluk oranı çok fazlaysa, e, hamuruna koyduğunuz tuzu bir miktar azaltın. Yani bir tatlı kaşığı yerine yarım tatlı kaşığı tuz kullanın. Bu sayede dengelemiş olursunuz poğaçanızı.
Bu hamurdan toplamda yirmi altı adet poğaça çıktı. Poğaçalarımızın üzerine ayırdığımız bir yumurta sarısını sürelim. Ve üzerine susam veya çörek otu serpebilirsiniz. Poğaçalarımızı iki yüz derecelik ayarladığımız fırına gönderelim. Ve, e, kontrollü bir şekilde pişirdiğimiz poğaçalarımızın altı ve üstü kızardıktan sonra fırından çıkarabilirsiniz. Tarifimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiler.